Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle güzel yapılar serisine devam edeceğiz. Difficulty'yi şuradan kapatayım. Yerini şurada ayarlayayım. Bugün güzel yapılar serisine devam edeceğiz. En son yaptığımız şu basamağı modern eve çevirdim. Şöyle saksılarımız. Şöyle glowstone falan, taş kırıcı, fırın, bir masası, çalışma masası. Ha, bir örsü unutmuşuz. Örsü de şunları kıralım. Örs koyalım. Hı. Bugün ne yapalım sizlerle? Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu, modern ev. Bugün ne yapalım? Fail tavuk da oyunu, oyun mu olur? Bir bakayım, düşüneyim. Hmm. Ne yapabilirim ki? Hmm. Ne yapsam ki? Bayağı bir düşün. T V kafası mı yapsak? Tabela mı yapsak? Saksı yapacağım. Hmm. Şu kırmızıyı alalım. Saksıyı. Şöyle saksı yapalım. Şuradan. Şuradan hemen. Arkadaşlar artık Minecart'ları Too Many Items modu ile birlikte çekiyorum. Fark etmişsinizdir. Belki. Hmm. Bozdularım. Şunu biraz yüksek yapalım.
Belki üstüne çiçek de yaparız. Çiçek derken basit bir tane papatya yaparım. Belki hemen basit bir tane de papatya yapalım. Tamam. Şuraya şöyle bir yaprak yapalım. Hayır, yanlış yere koyuyorum. Şimdi şurayı üç yapıyorum. Şurayı ikili yapalım. Yok, ikili değil. Yok, şurayı iki yapalım. Hmm. Şimdi böyle bir etrafına bana renk yapalım. Yok ya. Böyle daha iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saksıyla beraber papatyayı yaptık. Da üstü biraz şey oldu. Hı, şimdi tam oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yapımı çok basit oldu. Bir tane sabah yapalım. Evet arkadaşlar, video biraz uzamış olabilir. O yüzden kapatmam gerekiyor. Bence fail olmadık yani. Yaptığım en iyi şey oldu diyebilirim. <laughs> Fail tavuk, fail tavuk, ne oldu sana, seni patlattılar mı? Fail tavuk, fail tavuk, ne oldu seni patlattılar mı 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 mı? Fail tavuk, fail tavuk, ne oldu sana?
Oli sana lö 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 lö. Oli sana lö. Başımda T N T patlattılar amca. Bana amca deme. Bana amca deme. Döverim seni. Şu fail tavuğu da şurada temizleyelim. Fail tavuğu. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.